Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi kaderimde var mı? Evet. Yani aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi hayatıma daha derin izler bırakacak mı? Ee, kaderimde onunla uzun soluklu, daha derin e, bir ilişki yaşamak var mı? Yoksa böyle çok e, suya sabuna dokunmadan belki daha böyle ufak izlerle hayatımdan çıkacak mı? Bununla ilgili e, bir açılım olacak. E, bu şekilde ilişki bitecek mi? Yoksa daha derinleşerek devam mı edecek? Buna bakmak istiyorum. Evet, zamansız bir zaman için bakıyorum. Bu videoyla ne zaman denk gelirseniz o zaman için sizin için geçerli olsun ve bir anlam ifade etsin, size bir mesaj versin. Bakalım bakalım kartlar bize ne söyleyecek? Böyle bir açılım yapmak çok içimden geldi. Aklımdaki kişi kaderimde var mı? Aklımdaki kişi derin izler, derin duygular içinde hayatımda olacak mı? Bakalım bakalım. Onunla ilgili ne düşünmeliyim? Ben aklımdaki kişiyle ilgili ne düşünmeliyim? Hangi mesajı almam gerekiyor? Ne bekliyor beni? Hangi enerji bekliyor? Onun enerjileri ne yönde? Enerji derinliği ne yönde? Ona bakalım.
İlerleyen zamanlarda ne bekliyor beni? Bu insan hayatımdan silinip gidecek mi? Yoksa izler bırakmaya devam edecek mi? Çifter çifter geldi, yapacak bir şey yok. Bakalım Lenormand kartları bize neler söyleyecek. Gelecekte o var mı? Bakalım. Romantik melek destesi bize ne söyleyecek? Bakalım bakalım. Evet. Gelecekte ne gelecek? Bakalım. Ve son olarak melek destesinden onunla ilgili bir mesaj istiyorum. O benim için mi? Yoksa benden gidecek mi? Bakalım bakalım. Hemen çevirelim kartlarımızı bakalım. Ups.
Arkadaşlar, ee, öncelikle aklınızdaki kişi bir savaş halinde. E, kendisiyle veya çevresindeki şartlarla savaş halinde. Daha çok kafasındaki bazı şartlarla savaş halinde olduğunu düşünüyorum. Bazı fikirleri var. Bazı ön yargıları olabilir. Kendince koyduğu bazı kurallar olabilir. Ama böyle e, kendi içinde savaşan, e, hani kendi gölgesiyle savaşan insanlar vardır ya. Sanki öyle birisi. Bazı sorumluluklar ağır gelmiş. Yüklenmekte zorlanmış veya zorlanıyor. Hali hazırda sanki ilişkinin e, böyle e, sırtlamayı, ilişkiyi sırtlamayı, ilişkiyi sürüklemeyi, e, bir ilişki formuna döndürmeyi, sorumluluk almayı, e, bu konularda bir zorlanması var ve bu konularda kendisiyle savaş veriyor. Şartlarından dolayı e, tam olarak kafasında oturtamadığı bazı şeyler var. Yani ben bu sorumlulukları alırsam, bu ilişkiyi yürütürsem e, ne yaparım diye düşündüğü bazı şartları var. Bir de çocuk enerjisi görüyorum. Ee, bazılarınız için, beni seyreden bazılarınız için karşı taraf bir baba olabilir arkadaşlar. Ee, karşı tarafın bir böyle bir sorumluluğu, bir aile sorumluluğu, baklak, bakmakla yükümlü olduğu kişiler olabilir. Ee, veya çok çocuksu enerjilerde sizi buluyor olabilir. Bazılarınız için de böyle bir durum olabilir. Sizi böyle bilgece gözetliyor bulunduğu yerden. Yani şu an için adım atamıyor şartları nedeniyle, sorumlulukları nedeniyle ve e, ilişki sorumluluğunu almak ağır geldiği için ve bu konuyla ilgili kendisiyle savaştığı için adeta e, bulunduğu yerden adım atmadan sizi gözetlemek, bakmak sanırım daha kolay geliyor. Yani böyle kendi konfor alanından çıkmak istemeyen biri var burada, çok net. Ve siz onu gözlemliyorsunuz. Bunun farkındasınız. Yani bu kişinin, bu adamın demek istemiyorum çünkü beni izleyen Aa, çoğunlukla kadın olmakla beraber erkek izleyicilerim de var. Ee, siz bu insanın, bu enerjinin e, bu şekilde zorlandığını e, ve adım atma konusunda, ilerleme konusunda e, kafasında bazı soru işaretleri olduğunu, zorlandığı konular olduğunun farkındasınız. Siz de adım atmıyorsunuz bundan dolayı. E, çünkü bir adalet istiyorsunuz. Yani adalet onun tarafında size verilmeyen bir şeyler var. Bunun sağlanmasını istiyorsunuz. Yani onun bulunduğunuz yerden onu gözlemliyorsunuz, onun dünyasına bakıyorsunuz ve bir adaletin sağlanıp sağlanmayacağı konusunda bir beklenti içindesiniz arkadaşlar. Fakat bu insan da sizin dünyanıza bakıyor ve biraz acı çekiyor. Çünkü sizin dünyanızda olmak istiyor. Sizin yanınızda olmak istiyor. Ee, üçüncü gözü açılmış. Bazılarınız çok şükür dediğini duyar gibiyim ama e, şaka bir yana. Yani e, daha farkındalıkla size bakıyor. Sizin artık durumunuzun farkında, beklentilerinizin farkında, e, niçin adalet istediğinizin farkında e, ve e, sizin dünyanızı e, melankolik düşüncelerle, duygularla bakıyor sanki. Bir acı duygusu var kendi içinde. E, sizinle olamamaktan dolayı, kendi şartlarından dolayı, belki size açılamamaktan dolayı, duygularını çok açık ifade edememekten dolayı böyle bir e, duygusal olarak acı içerisinde bir küçük adım atmak istiyor tutkusuyla. Asaların Prensi geldi. Asaların Prensi böyle bir nabız yoklama kartıdır. Yani böyle ortaya karışık, yani merhaba nasılsın gibi böyle sanki arkadaşça bir hal hatır sorma durumu söz konusu olabilir. Böyle bir tutkulu başlangıç yapmak istiyor ama bunun öncesinde böyle küçük bir nabız yoklamak da istiyor. Yani sen onu tersleyecek misin, terslemeyecek misin, onunla konuşacak mısın gibi bir takım şeyler deneyecek. Kendi içinde bakın böyle bir arkadan böyle e, kılıçları yemiş bir durum <laughs> var. E, bu duygusal anlamda ölmeyi gösterir. Siz onu e, belli konularda sanırım e, çizginizi çizmişsiniz. Ve bu çizgi çizmek, e, belli bir standardınızı çiz, göstermişsiniz ona. E, o durum onu içten çok yaralamış, çok üzmüş, adeta e, kalbini kırmış, öldürmüş gibi. Bundan dolayı daha küçük bir enerjiyle adım atıyor.
Çünkü enerjisi kalmamış. Belki e, daha büyük e, bir adım atma yüreği, cesareti e, ölmüş olabilir. E, siz sanki bazı şeyleri ona konuşmuşsunuz. Bazı şeyleri ona açık etmişsiniz. E, bazı m, konuşmalar kendi aranızda yapmış olabilirsiniz. Daha net kendinizi ifade etmiş olabilirsiniz. O kendi dünyasına çekilip, hareketsiz kalıp, e, sizi gözlemleyip daha böyle bir acılar içerisinde kalmış olabilir. Fakat e, bu kaderinizde olan kişi mi? Evet, bu kaderinizde olan kişi. Çünkü e, sizi bırakmak istemiyor. Belki bu insanla bir kapanış konuşması yapmış bile olabilirsiniz. Aranızda bir kopma, ayrılma ve bir sonlanma olmuş olabilir. Böyle kendini arkadan bıçaklanmış, arkadan e, ihanete uğramış gibi hissediyor olabilir. Hani onu hiç bırakmayacağınızı, her koşulda onun koşullarını kabul ederek belki devam edeceğinizi düşünmüş olabilir. Bu konuda böyle kendini e, yerlerde sürünüyor bulabilir. E, fakat dediğim gibi e, sizinle böyle görüşmek istiyor. E, birazcık da böyle cinsel duyguları ön planda olduğunu söyleyebilirim. E, sizinle temas kurmak istiyor, size dokunmak istiyor olabilir. Böyle tekrar dışarıda bir arada olmak, e, sizinle iletişim içerisinde olmak, sizinle bir görüşme içerisinde olmak istiyor arkadaşlar. E, tüm bunlar ona acı vermiş, bunları yapamamak. E, evvelden belki bunları yapıyordunuz ama belki bir bazı kapıları kapatmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız için. E, eğer e, böyle bir durum söz konusu değilse bazı konularda daha öncesinde yaşamış olduğu bir hayal kırıklıkları olabilir. Yani e, adım atmasını engelleyen, e, dediğim gibi geçmiş e, yaşantılar, geçmiş ilişkiler, e, bazı sorumlulukları almak konusunda ona ağır gelmiş olabilir. E, sizinle bir ilişkiye başlamak konusunda daha önceki yaşadığı olumsuzluklardan dolayı adım atma konusunda çekimser oluyor olabilir. Fakat siz daha ona karşı adil olmanızı istiyorsunuz. Size karşı daha adil olsun istiyorsunuz. Ve e, artık e, hakkınızı almak istiyorsunuz arkadaşlar. Bir alma verme dengesinde bir e, şaşma olduysa artık onun da bir şeyler size vermesini bekliyorsunuz. Ve bu konuyla ilgili, değer verme konusuyla ilgili bakın fareler kartı geldi. Bu fareler kartı onun içini e, kemiren şeyler e, olduğu e, duygusu da olabilir. Onun içini e, kemiren bazı unsurlar söz konusu olabilir. Diğer yandan böyle e, küçük küçük hani fareler eve gelir, e, bir takım böyle minik minik şeyler e, e, aşırır yer, kemirir, istenmez. E, Onun bu e, minik minik gelişleri daha önce, siz artık böyle bir minik gelişler istemiyorsunuz sanki. Fareler kartı bana bunu düşündürdü. Sanki artık daha böyle net birisi istiyorsunuz. Daha böyle küçük küçük bir şeyleri kemiren değil, gizlice e, belki böyle biraz hafif sinsilikle e, girip çıkan hayatınıza birisi istemiyorsunuz. Daha böyle ön kapıdan giren birisini istiyorsunuz arkadaşlar. Ben bu kartta bu duyguyu aldım. Ve bakın, çünkü bir de kule anı yaşanacak ileride. Daha önce yaşanmış olabilir. Bir kule, kule anı daha yaşanacak. Veya e, kendi kafasındaki e, kuleden kendini atacak arkadaşlar. Bakın zaten bir kendini öldürmüştü içsel olarak. Hareket anlamında da bazı şeyleri yapamıyorsa kendini artık atacak. Adım atmak için. Belki bu kendi kafasında yarattığı kuleden kendini atmak olarak kafasında canlandırıyor olabilir. Ama korktuğu bir şeyi, e, o anı yaşayacak. Bir fırsat var. O fırsatla beraber tılsımların ası geldi. Bir başlangıçtır. Bir e, yeni bir şey adım atmaktır aslında. Bakın komşu olasılıklar ve değer kapısı geldi. İlişki olarak bu değer kapısı olduğunu düşünüyorum ben. Sanki ilişkide e, adalet, adalet kartı da gelmişti. Adalet kartıyla beraber sanki adaletsiz durumlar söz konusu olmuş değer vermeyle ilgili. Bu değer vermeyle ilgili bir fırsatla, kapısına gelen bir fırsatla size istediğiniz o değeri, o hakkı, o adaletli durumu size sağlayacak. E, kafasında bu kemiriyor da olabilir. Daha başka bir anlatımla. Bu konular onu hani değer vermeyle ilgili e, belki daha az değer verdiğini düşünerek bunlar kafasını kemiriyorsa bir fırsatla e, bazı kuleleri yıkarak kafasında ona çok acı vereceğini, korktuğu şeyler var. E, kafasında bazı e, yapıları bozmak zorunda. Böyle bir durumu var arkadaşlar. Yani sanki e, korku kaleleri inşa etmiş bu insan. Öyle hissediyorum. Böyle bazı e, kafasında yarattığı savunma yerleri var. Onun dışına çıkmak istemeyen birisi. Fakat e, böyle yaparak da sizi kaybettiğinin farkında. Siz bulunduğunuz yerden sadece ona bakıyorsunuz. Adım atmıyorsunuz sanki. O da kendi içinde bir kule anı yaşayarak bu fırsatı değerlendirecek. Onun için hiç kolay olmayacak. Çok zorlandığı, çok korktuğu bir şey yapacak. Ama bu fırsatı değerlendirecek ve bir değer kapısı açılacak arkadaşlar.
Çünkü artık bir şeylerin kendi içini böyle kemirmesini istemiyor sanki. Başka bir anlatımla. Bakın e, Passion and Pleasure çıktı. Böyle tutkulu e, bir e, durumlar söz konusu olacak. Böyle e, keyifle geçen, eğlenceyle geçen, bu e, resmedildiği gibi, bilmiyorum yansıma var mı, görebiliyor musunuz? Sanki bir şeylerin de artık eğlencesini yaşayacaksınız. Keyifli dakikalar yaşayacaksınız. Bakın melekler halloldu diyor. Aranızda bazı meseleler varsa halloluyor. Bu insan kesinlikle kaderinizde var. Çünkü çok zorluklar, emek var belli, e, bekleme var, e, birbirinin hayatını gözetleme var. Daha derin duygular, e, içte yaşanan, yüzeye çıkmayan şeyler var. E, bunların savaşı var. E, böyle bir kadersel bir durumunuz var aranızda sanki arkadaşlar. Ve this could be the one demiş. Ve melek tarot destesi, e, romantik melek tarot, romantik melek destesi konuşamadım. İmzayı atmış arkadaşlar. Yani e, bu kişi o kişi diyor. Yani e, romantik e, partnerinizle e, kadersel olarak tanışmış olabilirsiniz diyor. Bu o insan olabilir diyor. Evet, yani kaderinizde bu insan bu insan olabilir diyor. Kadersel olarak hayatınıza girmesi gereken kişi, girecek olan kişi belki de bu kişi diyor kart arkadaşlar. Çok net nokta atışı geldi diyebilirim. Evet, ben bir de hemen kısa bir üç kart gelecekle ilgili çekmek istiyorum. Bundan sonrası ne olacak? Tam tatmin olmadım. Bir kule anı geliyor, bir fırsatı yakalıyor. Daha fazla bir ayrıntı bakalım kartlardan yakalayabilecek miyiz? Bakalım. Bize gelen mesajlar ne olacak? Eylem olarak yakın gelecekte. Evet, bu insan sizin kaderinizde zorlayıcı bir etkiye sahip. Çok rahat bir enerjisi yok. Çok rahat akan bir enerjisi yok maalesef. Bazı içinde yarattığı korkular, sorumluluklar, onu etkileyen faktörler var. Hatta bazılarınız için karşı taraf çocuk sahibi olabilir.
Bu ağır gelen sorumluluklarla beraber sanki biraz böyle kendi köşesine çekilmiş, sizi düşünen, sizden vazgeçmeyen ama çok da adım atmak konusunda sıkıntı yaşayan birisi var. Evet. Bakalım. Kaderde başka hangi döngüler, adımlar olacak? Bunu öğrenmek istiyoruz. Yakın bir gelecek için hep niyet ediyorum. Çok uzak bir gelecek için niyet etmiyorum. Bunu da hemen belirteyim. Enerjiler çok değişkendir. Yakın zamandaki enerjiler için bakıyorum. Evet. Bakalım. Bakalım. Çok ağır geldi. Arkadaşlar kalbi kırık birisi var. Ee, yasak aşk üçgeni olabilir. Ee, ve bir kalp kırıklığı var. Veya bir kalp kırıklığı var. Ee, biliyorum çok zaman oldu. But benim bak, fakat benim duygularım e, geçmedi diyor kart. E, I, uh, I knew it's it's been uh, it's been a while but my feelings haven't left. Yani beni duygular terk etmedi. Farkındayım, epey bir zaman oldu. Ama duygularım sana karşı aynı, duygularım beni terk etmedi diyor. Kadersel bir ilişki mi? Sonuna kadar evet. Yani aklınızdaki kişi diyor ki benim şu an kalbim kırık. Biliyorum aradan zaman geçti ama benim duygularım geçmiyor diyor. Bir soğukta kalma durumu var arkadaşlar. E, tılsımların beşlisi bir ayrılık, duygusal fakirlik, bir birbirinizi dışarıda bırakma durumu var. İkiniz de birbirinizin enerjisini birbirinizden esirgemişsiniz. Çok net. I hope you still feel the same. Umarım hala aynı hissediyorsundur diyor. Ya bir içimden ay kıyamam gibi bir şey <laughs> geçti arkadaşlar. Yani böyle bir sürünen birisi var. Ve e, kılıçların altılısı size gelen birisi var. You are so beautiful demiş. Sen çok güzelsin. E, arkadaşlar bir ayrılık varsa, Bir süredir ayrıysanız ve e, onun kalbi kırık, e, sizin gittiğinizi düşünüyor. Fakat onun duyguları aynı. E, bir soğukta kalma, duygularda bir fakirleşme hissediyor. Ve e, bir soru işaretleri var kafasında. Umarım diyor hani senin duyguların aynıdır diyor. Bu konuda bir ümidi var. Ve bu ümitle size karşı bir gelecek. Deniz aşırı bir ülkeden geliyor olabilir. Arada mesafe olabilir. Veya duygusal mesafeyi kat etmek isteyen birisi olabilir arkadaşlar. Altılı rakamlara dikkat edebilirsiniz. Sizi çok güzel buluyor. Evet. Ben bir de Rumi çekmek istiyorum. Tamam, bizi güzel buluyor. Tamam, eyvallah diyoruz. Daha başka eylem olacak mı? Kalbinin kırık olduğunu, kendini sizden çok mahrum bırakılmış hissediyor arkadaşlar. Bir rest çekme durumu olmuş sanki bazılarınız için. Bakalım Rumi bize ne söyleyecek? Şu an ve yakın gelecek. Kılıçların sultanı geldi. Dik duruyorsunuz. Bir karar vermişsiniz. Daha soğuk enerjilerdesiniz. Ve onu uyguluyorsunuz. Ve o bu onun kalbini kırıyor. Sanki uzaklığı tercih etmişsiniz. Ses çıkartmıyorsunuz. Araya mesafeler girmiş, zaman girmiş. Ee, siz sağlam bir şekilde bu kararı uyguluyorsunuz arkadaşlar şu an sanki. Ve en sevdiğim kart. Tüylerim diken diken oldu. E, dinarların onlusu, saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Bunu böyle dövme bile yaptırasım geliyor bazen. Çok güzel bir cümle. Her ne olursa olsun arkadaşlar, bu insan sizi yaksa, yıksa bile, belki kalbinizi kırsa bile, ateşin altında, onun ateşinin altında mutlusunuz. Bu insan kaderinizde mi? Evet, böyle bir kader bu maalesef. Yani e, duygunuz o kadar saf, o kadar temiz, o kadar güçlü ki onun bazı yıkıcı etkilerine rağmen onu sevmeye devam ediyorsunuz. Bu kartın bence özeti bu. E, işte böyle biraz ona e, bazen soğuk enerjilerde bulunarak, belki onu biraz hizaya sokma isteğiyle beraber e, Dersini almış gibi gözüküyor. Ee, yani sizin orada olup olmadığınızı merak ediyor arkadaşlar. Beni kimler dinliyorsa, kimlerle uyumlanıyorsam şu an sizi özlediğinden eminim. Ee, sizin duygunuzu merak ettiğinden eminim. Ee, sizi çok güzel, çok alımlı buluyor. Belli ki sosyal medyada sizi gözetliyor, sizi hala görüyor, takip ediyor ve size yakınlaşmak istiyor arkadaşlar. Siz böyle bir sert enerjide durmuşsunuz ama e, bir yelkenleri suya indirme söz konusu olacak. Bir tamamlanma olacak. E, dinarların onlusunda bir tamamlanma, rahat bir döneme geçme. E, hem maddi hayatta hem e, manevi olarak da e, ferah, güzel bir zamana girme, döneme girme durumu vardır. Bir tamamlanma durumu vardır. Sanki bu bulantılar, bu tortular kenara sıyrılıyor. Güzel bir dönem, her şeye rağmen, onun belki yıkıcı kuvvetine rağmen içinizdeki o saf duygularla, temiz duygularla sanki onunla tekrar bir yola giriyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Ben onunla mutluyum diyorsunuz. Ve onunla mutlu olmayı her şeye rağmen seçiyorsunuz arkadaşlar. Onunla olmayı seçeceksiniz. Evet. Kaderinizde var mı? Evet var. Cevap veriyorum. Evet. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yardımcı olmuştur. Tekrar iyi bayramlar diliyorum ve iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.